Olacak, evet. <clears throat>
Bu bir milyar dolarlık bir roket gemisi. Yani bir gün sizi yeni evinizde beş yüz milyon dolarlık bir biyosferde yaşamak üzere Mars'a kadar götürecek olan devasa bir teknoloji. İnanılmaz. Bu video boyunca geleceğin ne kadar muazzam olacağını göstereceğiz size. Nesli tükenmiş türlerin nasıl hayata döndüğünü göreceksiniz. Gelecek ayağınıza geldi. Sizi her yere götürebilecek uçan arabalar ve çok daha fazlası.
Hayda.
Yok artık.
Her şey bu bir dolarlık ışıkla başlıyor. Bunlardan milyonlarcasını birleştirdiğinizde insanlığın geleceğini simüle edebiliyorsunuz. Veya Mars'ı. Bu videoda size gezegendeki en fütüristik teknolojiyi göstereceğim için oldukça heyecanlıyım. Sırada on bin dolarlık bir teknoloji olan Neuralink var. Beyne yerleştirilen ve buradaki Noland gibi insanların dünyayla yeniden bağ kurmasını sağlayan bir bilgisayar çipi.
Oha.
Yani boyundan aşağısı felçli mi?
Evet, yaklaşık sekiz yıldır hayatımda bir amaç bulmaya çalışıyordum.
Ve sonra Neuralink takıldı. Ve peki bu neyi değiştirdi?
Birinin bilgisayarda yapabildiği her şeyi yapabiliyor.
Ayrıca bunu sadece beynini kullanarak yapıyor. Düşüncelerinle mi hareket ettiriyorsun?
Evet, öyle.
Beyninle bir mesaj gönderir misin?
Oha.
Tamam.
Elleri felçli ama hareket etmediğini görmeniz için yine de çekelim. Ve Noland'ın beynindeki nöron ateşlemelerini kullanan Neuralink bu sinyalleri hareketlere dönüştürüyor.
Oha. <chuckles>
Zihniyle az önce selam yazdı. Bu bir tek bana mı acayip geliyor ama hepsi bu kadar da değil. Yani sol diye düşünüyorsun ve sola dönüyorsun.
Sol, sağ, sakın ölme.
Aa, hayır!
İşte oldu.
Sadece zihnini kullanarak bizi resmen darmadağın etti.
Böyle bir şey yapmamı sağlayacağı aklıma gelmezdi.
Ve gelecek teknolojisi sadece zihne değil, Kai gibi insanlar için vücuda da yardımcı olabiliyor.
Oha.
Kolsuz doğan ve maalesef yol kenarına terk edilen on iki yaşında bir çocuk. Kai bu protez takılacak sanıyor.
Çok zor.
Ve aslında bir sette olduğundan ve en gelişmiş biyonik kolun takılacağından haberi yok. Doğrudan bir süper kahraman filminden fırlamış yirmi beş bin dolarlık bir biyonik bağ. Hadi sürpriz yapalım. Merhaba Kai.
Merhaba.
Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
on iki yaşındayım. Çin'den evlat edinildim.
Kai onun Jimmy olduğunu bilmiyor.
Annen bana kanalın büyük bir hayranı olduğunu söyledi.
Yok artık.
Evet ve aslında takılacak kol buydu. Ama ben bunu layık görmedim. Bu yüzden sana bir hediye aldım.
İnanamıyorum.
Bu gezegendeki en fütüristik biyonik kol. Annem bana spor yapmayı, aktif olmayı çok sevdiğini söyledi. Bu kol yapmak istediğin her şeyi kolaylaştıracak.
Hele bak lan, çok tatlı.
Hayatta inanmam.
Aa, bu kolun harika yanı şu ki içinde sensörler var ve hiçbir şeyi zorlanmadan elini kullanabileceksin. Sensörler sinirlerini algılayacak.
Oha.
Acayip havalı değil mi?
Evet.
Oo, şuna bak. İşte tahta parçası, bakalım tutabilecek misin? İşte bu. Acayip çılgınca değil mi? Elimi sıkmayı denemek ister misin?
<laughs> Vay be, çok havalı.
İşte oldu, şuna bak. Ve Beast logosunu istemezsen çıkarabilirsin.
Asla çıkarmayacağım.
Takmak zorunda değilsin. <laughs>
Tamam.
Bu hayatımın en güzel günü.
Dinleyebilirsin.
Çok mutluyum. İnsanlara yardım ettiğin o kadar çok videonu izledim ki ama bana yardım edeceğini hayal bile etmemiştim.
Gerçekten mi? Aa. İşte buradayız.
Aa canım.
Tabii bu biyonik kol hayat değiştiriyor ama yüz elli bin dolarlık uçan arabanın yanında solda sıfır kalır tabii. Sence o şey beni yolda geçebilir mi?
Oo, bu çok iyidir ya.
Ha elbette. Bir şekilde sen kazanırsan sana bir milyon dolar veririm.
Kazanırsan bana bir milyon dolar mı vereceksin?
Evet.
Ha, pekala başlayalım o zaman. İşe gitmek için yarışacağız ve hangisinin daha hızlı olduğunu göreceğiz. Uçan araba mı yoksa normal araba mı? Pekala, yarış başlasın.
Uçuyor lan.
Tamam. Vay canına.
Tam yanında.
Resmen uçuyor.
Ne? Az önce okyanusa doğru mu saptı?
Ha, evet, yola ihtiyacı yok ki.
Ama bu hile.
Bunun gerçek bir test olması için bütün trafik kurallarına uymamız gerek. Bakın dur tabelasında duruyoruz. Şimdi geçebiliriz ama uçan araba dümdüz gidebiliyor. Bu yüzden insanlar geleceği hayal ettiğinden beri uçan arabalar hep gündemde olmuştu.
Oha, çok iyi lan. Pazar alışverişimi nereye koyacağım?
Aa, onu görebiliyorum.
Oo, işte o.
Bekle, çoktan yolu yarılamış olabilir.
Nasıl ya?
Daha yeni başladık.
Acele edelim.
İşe gidiş yolunuz yarı yarıya kısalırsa her gün ne kadar zaman kazanabileceğinizi bir hayal edin.
Oha.
Çünkü araba sürmek yerine oraya uçabiliyorsunuz.
Yılda bin saat falan.
Çok iyi.
Aa, şey o kadar olmayabilir.
Hiç hesap yapmadım ki.
Bu yüz elli bin dolarlık uçan araba birazdan göreceğimiz bir milyar dolarlık roketle kıyaslanamaz bile elbette. Bu daha başlangıç.
Bu alet çok hızlı geldi. Buyurun. Aa, vay be. Sahilde olduğumuzu unutmuşum. Jimmy'nin yetişmesine imkan yok.
Jimmy bence bir milyona veda et.
Evet, neyse ki o kazanırsa bir milyon vereceğimi söylemedi. O bir milyon dolar vereceğini söyledi.
Zamanla gelişir o Betül.
Aman birini ezmeyelim de. Ha işte orada. Ne zamandır buradasın?
on dakikadır.
on dakika mı oldu?
Kesinlikle.
İnanamıyorum. Sizi bilmem ama ben bir gün bunlardan birini kullanacağım için çok heyecanlıyım.
Ve gelecek için henüz heyecanlanmadıysanız yakında işe jetpack'le gitmeye ne dersiniz?
Yarım milyon dolar fiyatla satılan bu harika jetpack saatte yüz yirmi kilometreden fazla hız yapabiliyor ve beş kilometrelik menziliyle işe gitmenin tartışmasız en hızlı yolu.
İşteyken mutluyum.
Oha, Iron Man'e dönmüş.
İyi ki geldin.
Ulaşımın geleceği sadece gökyüzünde değil, aynı zamanda yerde de ve bir milyon dolara dünyanın en hızlı arabasına sahip olabilirsiniz. Ve içine binip süreceğim. Bu hem dünyanın en hızlı arabası, oh, amanın çok çabuk hızlanıyor.
Oha.
Hem de öyle bir vakum gücü var ki baş aşağı sürülebiliyor.
Ne?
Ya, tamam.
İnanılmaz. Jimmy şu an baş aşağı dönüyor.
Aa, vay canına, nasıl yani?
Bu kesinlikle korkunç. Ama normal bir arabada olmak kadar değil.
Bu çok acayip.
Şu an yer çekimine meydan okuyor.
Oha.
Aa, vücudumdaki kanın kafama hücum ettiğini hissedebiliyorum. Bu alet onu resmen baş aşağı sürebilmenizi sağlayan çok güçlü iki vakum farına sahip.
Ama çok uzağa götüremiyor. Ve bu arabanın maliyetinin on katı olan Mercedes bu konsept arabanın gelecekteki fiyatını on milyon dolar olarak belirledi.
Bu diyelim ki birkaç yüzyıl sonra fütüristik bir araba vizyonu. Ayrıca Pandora evreninden ilham alıyor. Daha çok bir canlı gibi yani.
Yani eğer dokunursam...
Size tepki verecektir, evet.
Vay canına. E, onu seversem ne olur peki?
Oha!
Evet, görüyorsun. Hoşuna gidiyor.
Şey, a, bu... A, tamam, tamam. Bu, bu canlıyla bir tur atabilir miyim?
Evet.
Biraz eğlenelim. Tek yapmanız gereken ileri gitmek için ileri doğru bastırmak.
<laughs> Ne?
Çok acayip değil mi? Durmak için geri çekiyorsunuz ve üst kısım dönüyor.
Biz buraları göremeyiz dayı. Biz buraları göremeyiz.
Böylece yanlamasına sürebiliyorsunuz.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Bu koltuklar kalp atışınızı ve tüm hayati değerlerinizi ölçüp her şeyi otomatik ayarlıyor. Sıcaklığı sizin için otomatik olarak değiştiriyor. İzleyin.
Oha!
Ne? Yani teoride ben de sürebilirim.
Ha, evet sürebilirsin ama bu araba on milyon dolar değerinde, haberin olsun.
Öyle mi?
Evet.
Şu an sol elimle mi sürüyorum? Tamam. Vay canına, kafa karıştırıcıymış.
Kafa karıştırıcı demişken drone'u görüyor musun?
Of. Görüyorum.
Onun adı Wing. Bu kelimenin tam anlamıyla teslimatın geleceği. Şuna bak.
İnanmıyorum. Öylece bırakıverdi.
Çok kullanışlı. Paketlerinizi dakikalar içinde teslim edebilirler. Bunu test etmek için bir sonraki Vahşi Yaşam Yarışması videomuzu çekerken bir yarışmacı için Wing uygulaması üzerinden erzak sipariş ettim. Normalde kapıya teslimat yapsalar da Wing bu video için diğer tüm servislerden daha hızlı bir teslimat yaptı.
Oha!
Normalde bu birkaç saatte ancak gelebilecek ürün ormanın ortasına birkaç dakika içinde teslim edildi.
Kuryelerin de işi bitiyor.
Ve işte burada. S'more için gereken her şey dakikalar içinde geldi. Normalde Wing kapınıza veya bahçenize teslimat yapıyor.
Bu ne böyle? Uçan paketler mi?
Ve bu sadece gelecek değil. Wing hali hazırda insanların kapılarına yedi yüz elli binin üzerinde paket teslim etti.
Teşekkür ederim Jimmy.
Daha fazlası için wing nokta com slash MrBeast adresine gidin ama şimdilik iki yüz milyon dolarlık teknolojimize geçiyoruz. Bu da bizi tek bir tane bile tavuğu öldürmeden yüz binlerce kilo tavuk eti üretmeyi başaran Upside Foods'a getiriyor. Bu inanılmaz bir rakam çünkü et talebini karşılamak için her gün iki yüz yirmi milyondan fazla tavuk öldürülüyor.
O!
Bunun üzerine Upside Foods bu teknolojiyi geliştirmek için Ar Ge'ye tam iki yüz milyon dolardan fazla para harcadı.
Nasıl yaptığımızı göstereyim.
Aa, lütfen hiç anlayamıyorum.
iki bin on sekizde bir tavuk yumurtasından hücre aldığımızda bir yumurtayı kırdık. Az miktarda hücre alıp eksi seksene kadar inen bu şeyin içinde dondurduk.
Vay canına, ve bu hücreleri yüz binlerce kilo tavuk eti yapmak için mi kullandınız?
İkinci adımda bu hücreleri alıp nazikçe çözdürüyoruz.
Aa, inanılmaz. Bu bir tavuğun vücudunu mu simüle ediyor ve hücreler çoğalıyor mu?
Yeterli sayıya ulaştığımızda üçüncü adıma geçiyoruz.
Bunun içinde protein, yağ ve şeker var. Oradaki tavuk hücrelerini resmen besliyorum. Böylece çoğalıp tavuk etine dönüşecekler.
Doğru, evet.
Tavuk yemi kaba girdiğinde burada görmüş olduğunuz borulardan ve daha sonra fabrikadan geçerek sonunda buraya ulaşıyor.
Yapay tavuk.
Buradan bakabiliriz.
İçeride yüzen tavuk hücrelerini göreceksiniz.
Vay canına.
Aa!
Bayağı tavuk var.
Her iki saniyede bir bir tavuk kadar et mi üretiyor?
Evet, birkaç saniyede bir.
Ve tavukların hayatını kurtarmak Upside Foods'un tek avantajı değil. Bu tavuklar hastalanmıyor. Bu yüzden çiftlikte hastalık yayılması veya hasta tavuk yeme endişeniz de olmuyor. Gerçek olamayacak kadar iyi.
Hadi gidip deneyelim.
Ha, lütfen denemem lazım. Tadını görmeliyim. Az önce yetiştirdiğimiz eti teste tabi tutacağız. Hadi bakalım, tanıdığım en iyi şeflerden biri olan Nick DiGiovanni'yi davet ettim. Bizim için iki sandviç hazırladı. Biri için bugün bir tavuk kesildi ve diğeri içinse hiç tavuk ölmedi.
Oha!
Laboratuvarda yetiştirildi. Sizce hangisini seveceğiz?
Doğru pişirirsen farkı anlayamazsınız.
Tamam, bu iyi bir test olacak. Şimdi her iki sandviçten de birer tane veriyor. İkimiz de deniyoruz. Ne olduğu burada yazıyor ama Tarek ve ben bilmiyoruz. Şerefe.
Şerefe, hadi bakalım.
Gerçek tavuk.
Ha, tavuk bu.
Tavuk.
Şimdi de bunu deneyeceğiz. Ne olduğu burada, biz bilmiyoruz.
Şerefe.
Ya, işini aslı ayırt edemiyorum.
Bu kadar benzer olması ürkütücü. Yani ikisi de tavuk.
Ne olursa olsun ikisinin de tadı harika. Bence yetiştirilen bu.
Yanlış.
Hadi be.
Yetiştirilen işte buydu.
Gerçekten farkı anlamadım. Nasıl olur? Ve çılgınca olan şu ki yakın gelecekte bu teknoloji trilyonlarca tavuğun ve diğer hayvanların hayatını kurtarabilir.
İnsan üretmeye az kalmış cidden.
Bu da bizi korkunç kurdu resmen hayata döndüren ve şu an yünlü mamutla dodo kuşunu geri getirmeye çalışan dört yüz milyon dolarlık Colossal'a getiriyor. Bu da kurucusu. Bugün göreceğimiz nesli tükenmiş hayvanların geri getirilmesinden sorumlu kişi.
O!
Bilim insanlarımızdan biri olup sürece katılacaksın. Türleri geri getirme adımlarında yardım edeceksin.
Şey, pek vasfım yok ama hadi. On binlerce yıl önce yünlü mamutlar her yere hükmediyordu. Ama buzul çağı bitince soyları tükendi ve geriye fosilleşmiş dişlerinde D N A'larını bıraktılar.
Bu gerçek bir fil dişi. Alaska'dan geldi ve kırk üç bin yıllık.
Bu dünyadaki en havalı şeylerden biri.
Of!
Gerçekten öyle ve bu mamutu geri getirme yolundaki ilk adım.
kırk üç bin yıllık.
Bir yünlü mamut yapabilmemize kaç yıl var peki?
Bu on yıl bitmeden olacak.
Aa, inanılmaz. Ve ben gerçek bir mamut D N A örneği alarak buna doğrudan yardım ediyorum.
O!
Aa, tamamdır.
İşte böyle. Mükemmel. Başardın.
Bu kırk üç bin yıllık bir dişin parçası ve bu bir canlıyı hayata döndürmenin sadece ilk adımı oluyor. Sırada D N A klonlama var.
Hücreye girmek ve hücreyi transfer edip klonlamak için lazer kullanman gerekiyor.
Ha, dur dur, şifreyi bir deneyeyim. Tamam. bir, iki, üç, dört.
Yok artık.
İçeri sızmak isteyen olursa haber ver.
Şifre bir iki üç dört değil.
<laughs>
Şu turuncu pedala bir kez bas.
Tamamdır.
Tamam mı? Şimdi sağ elinle o küçük pipeti hareket ettirip lazerle açtığın delikten içeri gireceksin.
Ha, tamam.
Az kaldı, evet.
Tamam.
Cerrahi hassasiyet.
Başardın.
Evet.
Ve şey de...
Ve işte oldu.
Evet evet işte bu.
Ha, tamam.
Evet.
D N A'yı başarıyla çıkardın Jimmy.
Aa, farklı birine koyacağım.
Bunu yapması normal mi?
Evet, yapabilir.
Öyle mi?
Tamamdır.
Klonlama süreci buydu zaten.
Artık ben de klonlayıcıyım.
Şimdi ise...
Ben de o, merak etme. Bak içine tıkıyorsun.
Evet.
Aa, Aa,
evet.
Aa, aa.
Sanki çok oldu. Aa.
Hayır.
Oo, bu olması gerekenin tam tersiydi.
Ya, hayvan klonlama konusunda çalışmam gerek. Ama yünlü bir mamutu canlandırmadan önce D N A'sını bir fareyle birleştirip yünlü bir fare yaratmayı başarmışlar. Sadece birkaç yıl içinde Colossal aynı teknolojiyi mamutun neslini geri getirmek için kullanacak.
Oha. Ya bu ne lan?
Pekala, çılgınca bir soru. Ona dokunabilir miyim?
Evet, ekibimiz dışında buradaki yünlü farelere dokunan ilk kişi sen olacaksın. Aslında ben bile daha önce sevmedim.
Resmen tarihte yakın zamana kadar hiç var olmamış bir hayvanı avucumda tutacağım.
Bu değil.
Bu değil.
Değil, yumuşacıkmış. Artık yünlü mamut D N A'm var. Almak isteyen satıyorum.
Hayır hayır, biri ellerini yıkasın lütfen.
hayır, Colossal dört yüz milyon dolardan fazla parayı hem hayvanları geri getirmek hem de soylarını korumak için harcadı.
Deccal miymiş?
Sadece bu biyomahzende hali hazırda binden fazla tür var.
Burada nesli tükenebilecek binden fazla tür bulunuyor ve siz ileride lazım olur diye D N A'larını saklıyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu müthiş bir şey. Bu arada ben şu yüzlerce yıl saklanabilecek örnekleri etiketlememe izin verdim. Bu numuneler nesli tehlike altında olan düzinelerce türe ait.
Kapat şimdi, evet.
Tamam. Ve bunlar yıllarca, on yıllarca orada kalabilir.
Evet, on yıllarca.
Ama bu türlerden birinin nesli tükenirse kan ve dokusunu alıp klonlayabilirsiniz.
Canlandırıp klonlayabiliriz. evet.
Bunu niye herkes bilmiyor? Çok acayip. Ve gitmeden önce onlara küçük bir sürprizim vardı. Bir ricam olabilir mi?
Tabii.
Tarek, uzat şunu. Bu etten yapılmış bir pasta ve sizin de neslini geri getirdiğiniz iki tane ulu kurdunuz var. Kurtların gizli tutulduğunu biliyorum ama bunu size verirsem siz de pastayı onlara yedirirken çekseniz olur mu?
Kesinlikle yaparım.
Tamam, bu cevabı sevdim. Ve ben sözünü tuttu. Evrendeki yegane iki ulu kurdu izliyorsunuz. Resmen geçmişten diriltilmişler.
Oo.
Kendilerine özel etli pastanın tadını çıkarıyorlar. Görünüşe göre tüm hayvanları kurtarmakla insanları kurtarmak arasındaki tek fark yüz milyon dolar. Ve bu bizi yarım milyar dolarlık bu biyosfere getiriyor.
Ulu kurt. Aslanlarım orada iyi besleniyorlar.
İnsan hayatının resmen bir taslağı oluyor. Gelin bir günlüğüne Mars'ta olalım.
Ne lan?
Hadi bakalım.
Bu biyosfer Mars'taki evimiz olabileceği için orada yaşamak kendi oksijenini, suyunu ve gıdasını üretmesi gerektiği anlamına geliyor.
Oha. Oy.
Şimdi gelin çocuklar, arkanızdan kapıyı kapatmayı da unutmayın. Şu an biyosferin içine mühürlenmiş durumdayız. Yani bu kıyafetleri çıkarabiliriz. Şimdi burun kısmına nazik davran.
Tamam. İyi misin?
Ya, evet.
Harika.
Tamam. Vay be, astronot olmak sandığımdan daha zormuş. Marslı olarak ilk günümüze başlama vakti.
Deney, evet.
Henüz Mars'ta olmasak da bu biyosfer dünya yaşanmaz hale gelirse insanlığı kurtarabilir. Bu biyosfer insan hayatını sürdürmek için gereken her şeye sahip.
Sana sevgili de var mı?
Bu bir biyosfer, tanrı değil. O kadar da değil yani. Burası tıpkı Minecraft gibi beş farklı biyoma sahip. Size en ilginç olanlarına, yani yağmur ormanına götüreceğim.
Oha.
Farkında mısınız bilmem ama buradaki bazı bitkiler otuz yılı aşkındır burada yaşıyor.
Dostum bu Tarik'ten bile yaşlı.
Hayır değil aslında.
<laughs> Aa, yaşıtlar mı?
<laughs> Evet. Şimdi buradan sağa doğru yürümeye devam edersek yağmur ormanı yağmur bile yağdırabilir.
Resmen yağmur yağıyor.
Sadece biyosferin sol tarafına yağmur yağdırmalarını söyledim. O yüzden ben kuruyum, siz ıslanıyorsunuz. Üşüdünüz mü?
Evet, buz gibi.
Ha, gelin o zaman yağmayan tarafa geçin.
Bu o <laughs> harbi yağmıyor burada.
Hani şu yılbaşında kar küreleri vardır
<laughs>
Evet.
ya.
Evet.
İşte bu biyosferde öyle. Güneş sistemindeki herhangi bir gezegene koyabileceğiniz kendi mini dünyanız. Gerçek dünyadaki gibi sadece yağmur ormanı yok. Şimdi ise savana geçiyoruz. Savan biyomu gıda yetişmesi için en ideal iklim oluyor.
Oha.
O yüzden beş biyomun en önemlisi de bu. Bunlar da gördüğünüz gibi hayalet biberler.
Hoş geldin Tekin.
Nolan bir denesene.
Bugün pazar değil mi lan?
Tabii. Oh. Aslında hayır, su lazım. Bana acil su lazım.
Ya hayalet biber o sonuçta.
Çok acil.
Nolan, Mars'ta fazla suyumuz yok, boşa harcama. Süt iyi geliyormuş. Feastables karameli çikolatamızı denemek ister miydin?
Konuşmayı kes de ver şunu.
Ve tıpkı Nolan'ın ağzı gibi yanan çöl biyomundayız. Pekala, girmek yasaktır levhasını boş verin.
Oha.
Rüzgarı hissediyor musunuz?
Bekle, içerideyiz.
Böyle rüzgarlar ağaçların güçlenmesi ve dik durması için aslında çok önemli. Ve bu biyosferden çıkan sayısız bulgudan sadece biri araştırmalar için harika. Pekala baylar, burası bir bataklık oluyor ve bunun havalı yanı... Birini alsanıza.
Bu ne ki?
Tadı tıpkı patates cipsi gibi.
Oha.
Çılgınca değil mi? Kıtır kıtır.
Tuzluymuş.
Evet, Mars'ta yemek falan haşlarken bunu içine atarsınız, yemek direkt tuzlu oluyor.
Ne? Harikaymış.
Ve bu da bizi son biyoma getiriyor, okyanus.
<laughs> Vay be.
Şuna bakın.
Bayağı su varmış.
Resmen plaj.
Biyosferin içinde gerçek bir plaj. Burada yaşamak için gereken her şeye sahip olduğumuza göre hadi bir Mars yemeği yiyelim.
Hayalet biber yok ama.
Ekstra hayalet biberli. Hadi bakalım. Bu on dönümlük bir araziyle aynı miktarda gıda üretebilen dikey bir bahçe. Sadece yirmi yıl önce böyle bir bahçeyi işe dönüştürmek neredeyse imkansız olurdu.
Millet neler yapıyor lan?
Ama Shopify sayesinde artık iş kurmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Bu videodaki teknolojilerin dünyayı değiştirmesi gibi Shopify'da iş kurma dünyasını değiştirip her şeyi oldukça kolaylaştırdı. Yani şöyle örnek vereyim, Shopify'da her yirmi altı işlerde Foods'dan sadece limon ve bibere güvenemeyeceğimize göre Mars'ta başka ne varmış?
Hayır.
Upside Foods'dan laboratuvar tavuğu. Tavuk öldürmeyen bu tavuk eti, bu biyosfer, bunların hepsi bir zamanlar sadece bir fikirdi. Shopify sayesinde siz de geleceği şekillendirebilirsiniz. Aklınızdaki fikir her ne olursa olsun hayata geçirebilirsiniz.
Sadece böyle besleniyorsunuz.
Kare kodu taratın veya hayalinizi işe dönüştürmek için bunların fütüristik olması çılgınca ama aslında o kadar da uzak değil.
Selam Teselet, hoş geldin.
Mesela bir gün biri Nolan'la konuşur da çocuğu olursa, o çocuğun gerçekten Mars'ta büyüme ihtimali var.
Videodaki her şey ulaşılabilir.
Şey, çocuk sahibi olman hariç. Burada gördüğünüz hiçbir şeyi Mars'a ışınlanmıyor elbette. Onları götürecek bir roket lazım. Ve o roket şu an Starship. SpaceX'in bir milyar dolarlık teknolojisi. SpaceX bizi Mars'a binlerce roket fırlatıp insanlığı çok gezegenli bir tür yapma planlarını görmemiz için buraya davet etti ve biz de geldik.
Vay. Mars'ta yaşayacağız değil mi ileride?
Starship burada gezegenin en büyük binalarından birinde yapılıyor.
Neden bina bu kadar büyük ki?
Ha, sonuçta bir uçtan ham maddeler giriyor, diğer uçtan roketler çıkıyor.
Şunun gibi mi?
Evet, yani baksana her yerde roket parçaları var. Ve Starships'in başkan yardımcısı burada bize bu teknolojinin geleceğimizi nasıl belirleyeceğini gösterecek.
Ne para vardır bunda.
Burası Starship'in içi.
Vay canına.
Birkaç yıl içinde Ay'a, kısa süre sonra da Mars'a insan göndereceğiz.
Mars bileti satılıyor mu?
Vay.
Evet, bunu sonra konuşalım.
İlk ben.
Ve bir kere de binlerce Starship mi gidecek?
Binlerce Starship.
Ve her biri yüz kişi mi alıyor?
Evet.
Aman tanrım. Millet, gelecek çok acayip. Aşırı heyecanlıyım. İnsanlığın yaptığı belki de en havalı şeyin içinde gezerken can alıcı sorular sormak istedim elbette. Starship uzayda hiç tanımlanamayan bir nesneyle karşılaştı mı?
Henüz değil. Yani bahsetmek yasak.
Peki kamera dışında sorsaydım cevap değişir miydi?
Hayır.
Her neyse devam edelim. Buradaki herkesin bu kadar sakin olması çok ilginç.
Hayda. <chuckles>
Hepsi harıl harıl çalışıyor ama bence roket inşa ettikleri gerçeğine alışmışlar artık.
Adamlar iki yüz verirlerdi cidden.
Bu çok acayip. Bir roket üzerinde çalıştığınızın farkındasınız değil mi? Bu çok acayip bir şey değil mi?
Evet. Evet öyle.
Farkında olmasalar o zaman korkardım.
Ve bu ikisinin yaptığı roketler tamamen yeniden kullanılabilir Starship'ler. Ve atmosfere tekrar girdiklerinde lavdan daha sıcak sıcaklıklara dayanıyorlar. Bu yüzden SpaceX ekibi özel bir ısı kalkanı sistemi geliştirdi.
Isı kalkanı karolarından bahsediyorduk.
Vay.
Bak bir tane var burada. Nasıl sence?
Tamam. Ee, ısı kalkanı karosu mu bu?
Evet, gerçek bir ısı kalkanı karosu.
Aa, çok hafifmiş ama. Bekle, tut şunu.
Çünkü onlardan tam on sekiz bin tane var.
Strafor gibi.
Bu ne kadar ısınıyor?
O kadar ısınıyor ki pürmüz ateşi bile içinden geçemez.
Yani elimi buraya koysam, bunu da üzerine koysak, sen de pürmüzü buna tutsan ne olur?
Tutarım, tamam.
O kadar güveniyor musun?
O kadar güveniyorum.
Tamam, test edelim o zaman. Bir pürmüz verin. Onan formu nerede?
Forma falan hiç gerek yok.
Aa, pürmüz de Starship'e benziyor tabii ki. Bu şirketin bu yanına bayıldım. Gerçek olduğunu görmeniz için deneyelim. Şuna bakın. Carl sen de...
Çok isterim.
Ha, ben tutuyorum. Bekle bekle dur, elimi, elimi yakma.
Tabii ki.
Vay canına. Bakın turuncuya dönüyor. Bu bin yüz derecenin üzerinde ama elimde hiçbir şey hissetmiyorum. Bilim harika bir şey. Şimdi dokunsam ne olur?
Muhtemelen yakmaz ama yani şey...
<laughs> Ne diyor bu saf der gibi bakıyor. SpaceX aynı anda yüzlerce Starship inşa ediyor. Resmen araba üretir gibi roket çıkarıyorsunuz yani.
Kesinlikle. Bu temel olarak roket yapan bir otomobil hattı.
Neyse ki sonunda sivillerin girmesinin normalde yasak olduğu bir şeyi yapma izni aldım.
Burası flap kısmı. Tüm karolar buraya monte ediliyor.
Ben takabilir miyim?
Bir sorayım. Roketin havaya uçmasını istemeyiz.
Ha, elbette.
Yani daha önce hiç eğitimi olmayan birine uçuş donanımı taktırmamıştık da o yüzden. Şimdi elimizdeki şey bu ısı kalkanı karosu.
Tamam.
Bunu koyuyoruz. Kenarları katlayıp karoyu yerine oturtuyoruz. Ve bunu sen yapacaksın.
Tamam. Ha, öyle mi?
Ama tek hakkın var.
Aa.
Geri dönüşü yok yani.
Aa.
Yani hata yaparsan çıkarmak için kırmamız gerekir.
Gerçekten mi?
Evet, hiç baskı yapmayalım.
Bundan büyük baskı olmaz.
Tamam, hadi bakalım. Artık roket mühendisiyim.
Evet, doğru yaparsan bu uzaya gidecek ama yapamazsan kötü olur.
Aha. Ha, sökmeniz mi gerekecek? Yani hayır mı?
Kesinlikle.
Yanlış taraf mı?
Kesinlikle yanlış.
O kadar da kolay değil demek.
Şimdi itebilirsin.
Bastıracak mıyım?
İşte böyle.
İşte bu.
Tamam.
Başardın.
Ha, şimdi de karoyu imzalıyorum.
M B, mister Beast.
Vay.
Eğer herhangi bir sebepten bu karo roketin patlamasına yol açarsa, şu an izlediğiniz her şey yapay zeka ürünü, gerçek değil, gerçek olduğunu kanıtlayamazsınız.
Ben görgü tanıyayım ama.
Sen de Y Z'sin. Patlaması durumunda yani. Bu milyar dolarlık fabrika ne kadar devasa olsa da Starship'lerin son adımı için hala yeterli değil. Az önce gösterdiğimiz her şey birleştirildiğinde Starship nihayet bu koca boyuta ulaşıyor. Kamera hakkını veremiyor bence.
Oo.
Bu alet gerçekten de devasa boyutlarda. Bir gün bununla uçup farklı bir gezegene gitme ihtimalimiz oldukça yüksek. Çok acayip. Ve turumuzun sonunda bizi kampüs çevresinde uzaya gitmeyi bekleyen diğer tüm roketleri görmeye götürdüler. Sosyal medya ve haberler geleceği çok karamsar ve korkunç <laughs> gösterebiliyor. Ama dürüst olayım, bu videoda gördüklerim bana umut verdi. Engellilere hayatta yeni bir şans vermek için geliştirilen o müthiş biyoteknolojiden, havada resmen uçan ve dünyayı nasıl gezdiğimizi yeniden tanımlayan arabalara, hayvanları acı çekmekten ve nesillerinin tükenmesinden kurtaran D N A teknolojisine kadar, başka gezegenlerde yaşamayı öğrenmeye ve bizi oraya ulaştırmaya kadar insanlığı bir zamanlar ulaşılamaz sandığımız dünyalara taşıyor. Ve bana sorarsanız gelecek epeyce heyecan verici.
Vay vay vay. Sus- Subscribe for a ticket to Mars. Ee, aboneyim dört yüz altmış üç milyon kişi götürmek zorundasın Mars'a, haberin olsun. Mars'ta yaşamak bence çok sıkıcı olur ya. Dünyada her şey e, okey.